Merhabalar dostlar. Yeni bir Celeliye tablosuyla sizlerleyim. Bu benim yapmış olduğum kırkıncı eser. Celeliye bizim yöremizde, Halep Türkmen yörelerinde Celeliye, yani buradaki ismi cam altı boyama sanatı. Daha önce ayetler yapmıştım, Halep Kalesi'ni yapmıştım, işte Emevi Camisi'ni yapmıştım. Birçok dini yazılar yazmıştım. Ama bu sefer değişiklik yapalım dedik ve bir Anadolu evleri yaptım. Bir Anadolu sokağı. Burada bir minaremiz var, kubbemiz var, iki katlı evlerimiz var. Yine burada güzel bir Türk bayrağı detayı var sokakta asılı. Sokak lambaları var. Yine Adil Şan imzasını taşıyor. Taş sokak e, yaptım. Bu sefer değişiklik yaptım. Gördüğünüz gibi çatının olukları hepsini düşündük. Hepsini ve güzel bir şekilde yaptık. Arka tarafına, arka plana beş milim M D F kullandım. M D F'nin üzerine de saten kumaş giydirdim. Ee, gördüğünüz gibi polistiren bir çerçeve kullandım. Yaklaşık boyu seksen beş, eni de bir beş elli. Bu şekilde daha önceki tablolarımızı birçok hemşerimiz aldı bizden, satın aldı. Bunu sipariş üzerine yapmadım. Almak isteyene verelim. Ee, bizimle irtibata geçsinler ya da altına yorum yazsınlar videonun. Bu güzel tabloya sahip olmak isteyen, evine ya da ofisine asmak isteyen bizimle irtibata geçsin. Biz de onlara verelim. Arka tarafını da şöyle göstereyim. Ee, iki tane burada askı yeri var. Çiviye asılır. Yani biraz ağır olduğu için çift askı yaptım. Bu şekilde güzel bir tablo, alıcısına şimdiden hayırlı olsun diyoruz. Ee, kalın sağlıcakla.